Gıda kaynaklı salgınları engellemek amacıyla düğmeye basıldı. seksen bir ilde eş zamanlı gıda denetimi gerçekleştirilecek. Talimat Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan geldi. Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü tarafından seksen bir ilin Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'ne gıda denetimlerinin yoğunlaştırılmasına ilişkin talimat yazısı gönderildi. Talimatta tüketicilerin gıda güvenilirliğini sağlamak adına toplu yemek hizmeti veren işletmelerin kayıt altına alınmasının önemine işaret edildi. Bu kapsamda söz konusu işletmeler yirmi bir Ağustos sekiz Eylül tarihleri arasında denetlenecek. Hizmet şartlarını yerine getirmediği tespit edilen işletmelere idari yaptırım uygulanacak. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı konuya ilişkin açıklama yaptı. Bakan Yumaklı, gıda kaynaklı salgın ya da vakalarla karşılaşmamak için hız kesmeden çalıştıklarının altını çizdi. Yumaklı ayrıca aşırı hava sıcaklıkları nedeniyle denetimlere ağırlık verdiklerini de ifade etti. Öte yandan bu yıl toplam yedi yüz kırk beş bin yüz yetmiş gıda kontrol edildi. Gıda işletmelerine sekiz bin yedi yüz altmış dokuz idari para cezası uygulandı. Cumhuriyet Savcılığına da yüz yirmi iki suç duyurusunda bulunuldu.